Dün gece uyuyordun. Kardeşinin yediği haltları anlatamadım sana daha.
Ne oldu ki?
Akşam bizim restorana gittim müdürle bir şeyler konuşmak için. Sonra beraber çıktık. Sonra telefonumu falan unutmuşum, geri döndüm. Tam o esnada senin kardeşin ortalıkta kimsenin olmadığını fırsat bilmiş, içeri girmiş, mutfakta yerleri silen kadına saldırmış.
Ne? Kime?
Kime olacak? Serhat'ın karısına. Yetişmeseydim öldürüyordu kadını.
Ne diyorsun sen Ertan?
Allah'tan kadını bayıltmış da kadın onun yüzünü görmemiş. Onu def ettim. Gittim ondan sonra 2 saat laf anlattım. Geçiştirdim içeri hırsız falan girmiş diye. Bana bak, bu çocukla konuş. Bir daha böyle gerizekalı işler yapmasın. Bu işler otelde kızı teklemeye benzemez.
Tamam peki. Ne yaptığını zannediyorsun sen gerizekalı?
Ne oluyor be?
Dün akşam yediğin herzeden bahsediyorum.
Ha, şu mesele.
Kocan ispiyonladı değil mi beni sana? Beni o da rahat bıraksaydı şayet Serhat şu an karısı için yalvarıyor olacaktı bana.
Senin gibi bir kardeşim olduğu için utanıyorum biliyor musun? Önce genç bir kızın hayatını kararttın. Şimdi de masum bir kadını mı öldüreceksin? Ya sen hangi ara bu kadar psikopat bir adam oldun başımıza?
İntikam alıyordum ben. Bu kadar basit. Babamın yapamadığını.
Ailemizi ve kendini tehlikeye atarak mı?
Ulan hangi aileden bahsediyorsun sen be? He? Ne bir kafa lan bu? Adam benim böbreğimi çaldı be. Birinizin sesi çıkmıyor. Neredeyse kadına koruma tutacaksınız.
Bana bak. Bugün ben hala hayattaysam, annem hayattaysa, Umut hayattaysa bu alemin bir numaralı kuralı yüzündendir Burak Efendi. Kadınlara ve çocuklara dokunulmaz Burak. Anladın mı? Eğer dokunursan bu sefer ne babam, ne ben, ne de Ertan hiçbirimiz kurtaramayız seni, tamam mı? Bu öyle mahkemede savunma yapıp kurtulmaya da benzemez. Böyle böbreğinle değil canınla ödersin. Seni son bir kez daha kurtarıyorum ve babama bunlardan bahsetmiyorum. Sen de edebinle uslu uslu oturacaksın, anladın mı beni? Öyle el alemin masumunun kanına girmeden bırakacaksın bu işleri, büyüklerin halledecek.